Evet arkadaşlar, ben şimdi bu kaktüsümü bu saksıdan çıkarıp altını delmeye çalışacağım. Daha önce delmiştim. Başka bir tane daha vardı böyle terakota saksım. Çömlek yani. Tornavidalarla çok da rahat deliniyor. Ben bunu bir deleyim. Ondan sonra size tekrardan göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu eşime matkapla da deldirebilirim ama ben buradaki amacım hani matkabı olmayan, bu işi kendi yapmak zorunda olan kadınlar var. Ee, genç kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Onlara örnek olmak amaçlı, bir fikir vermek amaçlı bunu bu şekilde yapıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Yani biraz uğraşmak gerekebilir, evet. Ama olmayacak diye bir şey yok. Oluyor. Dediğim gibi daha önce de ben bunu deneyerek yaptım. Görebiliyor musunuz? Oyuk açılmaya başladı. Çünkü toprak bir malzeme olduğu için zaten sivri uçlu bir tornavida, yıldız tornavida, bir vida, bunlarla biraz uğraşınca deliniyor. Dediğim gibi amacım sadece fikir vermek. Hani matkabı olmayan insanlara da böyle bir alternatif sunmak. Yoksa ben bunu eşime deldiririm yani. Şöyle bir vida yardımıyla gayet de güzel deliniyor arkadaşlar. Epeyce yol kat ettim. Ortalamada bir on dakika kadar bir zaman geçti.
Bakınız çok az kaldı arkadaşlar. Hatta şöyle bir büyük vida buldum eşimin alet çantasından. Bir de bundan deneyelim. Ve evet arkadaşlar, delindi. Bu işlemi de başarıyla tamamlamış oldum. Sizlere de bir örnek vermiş oldum. Hani matkabınız yoksa ben bunu nasıl deldireceğim, nerede deldireceğim, nasıl olacak diye düşünen arkadaşlar varsa bu yöntemleri uygulayabilirler. Biraz vidayla, biraz tornavidayla sağa sola oynatarak ortalama yirmi dakika kadar bir zaman harcamışım ben buna. Bir başka video konusunda da sizlere şöyle seramik saksıları nasıl deldiğimi gösteririm matkap olmadan. Gerçi bunu ben eşime matkapla deldirmiştim. Bu benim bir çaydanlığımdı. Bunun da bir yöntemi var arkadaşlar matkap olmadan. Onu da sizlere başka bir video konusu olarak gösteririm. Bu gayet de güzel delindi. Şimdi ekim işlemine geçebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz gayet başarılı bir şekilde saksımızın altına drenaj deliğimizi açtık. Şimdi ekim işine geçebiliriz. Hadi bakalım, o zaman ekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yine bir kısım strafor koyalım. Toprağımızı koyalım. Şöyle küçücük bir kaktüsüm var. Bunu eşim çok beğenerek aldı. Yaklaşık bir yirmi günde biz de bir türlü fırsat bulup saksısını değiştirememiştim. Çok da güzel yavruları varmış arkadaşlar etrafında da. Güzel büyüyecek. Ben bunun etrafına birazdan lav kırıkları da koyacağım üzerine. Çok fazla kaplamak istemiyorum toprakla. O köklerine yeterli gelecektir o toprak.
Şimdi ne yapıyoruz? Şurada bir tane bir kaktüsüm var. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir gazete kağıdıyla da kaktüsleri çok rahat tutup ekim işlerini gerçekleştirebilirsiniz. Büyük kolaylık oluyor. Veya kızartma maşası ile de her seferinde söylüyorum, yapabilirsiniz. Evet. Bu da tamam. Ee, şimdi bunun içerisinden çıkartmış olduğum kaktüsümü buraya almak istiyorum. Onun toprağını hazırlamıştım saksıyı ben. Hemen şöyle çukurunu açıp onu da buraya yerleştireceğim. Vallahi dikenleri öyle feci batıyor ki bunun. Hani neyle tutarsanız tutun. O derece sert dikenleri var. Ama görüntüsü çok güzel. Bu da tamam. Şöyle oynuyor gibi gelebilir ama bunlar sulandıktan sonra yerine oturacak arkadaşlar. Ben videoyu kapattıktan sonra da zaten iyice bir köklerini sağlamlaştırıyorum. Şimdi uzamasın diye video sizlere bu kadar göstermek için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir kaktüsüm var. Bunu da bahçe marketten almıştım ben. Bunun da feci dikenleri var. Vallahi nasıl çıkaracağım bilemiyorum. Onu da şu teneke saksıya dikmek istiyorum. Güzel yakıştırdım. Bunları dediğim gibi ben kendim boyuyorum. Onlarla ilgili de bir video hazırlayacağım. Wow, çok fena dikeni var. Önce bir saksıdan çıkartalım da.
Tombul kısmından tutup yes. Vallahi çok fena dikenleri batıyor arkadaşlar. Benim birazcık da alerjim var. Gün boyu kaşıntım oluyor. Yani eldiven falan da fayda etmiyor. Eldivenle de deniyorum. Bir de ben eldivenle çalışmayı da seven birisi de değilim açıkçası. Şöyle toprak takviyelerini de yaptığımız zaman bence olacak. Evet, bunu da ektik. Evet. Şimdi birazcık da etraflarına lav kırığı koymak istiyorum. Bunun da etrafında minicik minicik yavruları var. Çok da kapatmak istemiyorum. Bu şekilde. Hem topraktan uçuşmasını engelliyor arkadaşlar. Hem de toprağın çabuk kurumasını engelliyor bir nebze de olsa. Fayda sağlıyor lav taşı. Çok da kullanıyorum. Dekoratif de duruyor. Şu şekilde. Evet, gayet güzel. Şık oldular. Bir iki gün sonra sulamasını gerçekleştiririm. Çünkü hepsi köklü bitki. Ama yeni toprağını ektiğim için köklerde ne kadar da olmasa bir deformasyon olmuştur. O yüzden bakteri kapmasını da istemiyorum. Yarın veya öbür gün hafif bir sulama yapacağım. Gayet güzel, şık oldular diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de şöyle yakından görüntüleyeyim sizler için arkadaşlar. Yavrularını görebiliyor musunuz? O kadar çok yavrusu var ki etrafında. Evet arkadaşlar, kendime bir yorgunluk kahvesi yaptım. Ve sizlere de şöyle toplu halde bir kaktüslerimi görüntüleyeyim istedim. Yerleri burada.
Şu anda keyifli bir akşam üzeri var balkonda. Arkadaşlar, izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Keyif günleriniz, keyifli kahveleriniz bol olsun diyorum. Hoşça kalın.